Eve geldim Perşembe günü akşam. Dedim ki bak haftaya Perşembe tam 7 gün var. Yaklaşık 12-13 kişi bize gelecekler. Yemekli gelecekler. 3-4'ünü tanıyorum, 5-8 tanesini tanımıyorum. Bu bir şey kooperatifinin mühendisleri filanmış. İnşaat kooperatifi. Ondan sonra hazırlığını yap ona göre dedik. Tamam dedi. Perşembe günü oldu. Ev hanımı elinden ne geliyorsa hazırlığını yapmış. En fazla 12, 13, 14 kişilik. Ben de akşam evime geldim. Her şeyim hazır. Aynı size hazırlandığım gibi.
Bugünkü gibi.
Ondan sonra misafirlerim gelmeye başladı. Bir ikisi girdi, üçüncü giriyor içeriye. Şu cümle kapısı hep standart değil mi yani? Adana'da da aynı yükseklikte. 2 metre. Şimdi o üçüncü şahıs içeri girerken şöyle eğildi. Şu cümle kapısından ya. Ya ayakkabı şunun boyu kadar ya. O dev gibi bir adam yani. İçeri girdi, tanımıyorum. İşte 10-12 kişi geldiler. Böyle salona sofra hazırladım. Bir tane ortaya yuvarlak masa. Oraya bir şey hazırladım. Özür diliyorum. He baba. Hadi sonra bakayım sana. Doldular şimdi içeriye. Yemeye başladılar. Yani salata bitti dediler. Aldım salata, içeriden salata dolduracağım. İçeriye girdim, salatayı koydum. Yoğurt bitti dediler. Yoğurdu aldım. İçeriden yoğurt getirdim. Pilav bitti dediler. Pilavı getirdim. Et bitti dediler. Et götürdüm. Lan arkadaş hiç oturamıyorum. Herkes yani her girip çıktığında bir şey bitiyor ya. Ya onu getiriyorum bitiyor. Öbürünü getiriyorum bitiyor. Her şeyi yiyorlar adamlar. Ondan sonra bir kere daha geldim. Tam giderken o cam tarafındaki masada oturan arkadaşım biri, Ömer Karadil diye bir arkadaş var yanında. Şöyle dönmüş. Diyor ki ya Ömer abi nasıl güzel diyor ya. Sanki evim gibi diyor ya. <laughs> Adam o kadar rahat ki. Sanki evi gibi yani. Ben devam ediyorum. Şuralarımdan ter söktü. Yani zorlanmaya başladım. Ev hanımı panikledi içeride. Malzeme bitiyor, pilav bitiyor, et bitiyor, but bitiyor, her şey bitti. Ben yine herhangi bir şey almak için mutfağa girdim. İçeriden gelen ses, ben mutfaktayım. Ev hanımı panik halinde. Abi şu kaşığı almışlar hepsi. Ya karnımız aç kardeşim, yemek yok mu? Ya Abdülhamit hocam, yani 12-13 tane adam masaya kaşık vuruyorlar. Utanmıyorsun arkadaş, yemek getir. Karnımız aç filan. Yani ev hanımı zaten Kıpkırmızı oldu. Bir hafta önceden söylenmiş bir şey misafir, hani pat diye gelen misafir en iyi varsa gelir. Ama bir hafta önceden hazırlanmış olması lazım. Yemeğin yetiyor olması lazım. Bu gürültü işte karnımız aç, şunu istiyor, bunu istiyor, utanmıyor mu filan diye sesler gelince ev hanım içeride ağlamaya başladı. Ben bu işi beceremedim, 12 tane adama yemeğe çıkaramadım filan diyeyim. Ondan sonra ben de o sesleri duydum ya abi. Buzdolabının kapısını açtım abi. Aldım tepsiyi. Reçel, peynir, zeytin, efendim ne varsa kucakta.
Helva, pekmez.
<laughs> Al Allah gözünüzü doyursun. Ocağımı kuruttunuz. Hepsini topladım, sofraya dizdim. Hepsini de yediler abi. Hepsini de yediler. Ben bir komploya gelmiş. Baksa konu Ömer Karadeli bu arkadaşları bana getirirken demiş ki, bak gittiğimiz arkadaş normal bir arkadaş değil. Dengesiz bir adam demişler. Sofraya getirdiği şey bitmezse kızar, sinirlenir. Efendim, oldukça her şeyi yiyeceksiniz, tabakları tertemiz göndereceksiniz demiş. Onlar da gelmişler. Şimdi ben her gelip çıktığımda bir şey bitiyor ya. Ben işte salata almaya gittim değil mi içeriye? Onlar diyorlarmış herkes pilav yesin, herkes pilav yesin. <laughs> Geliyorum pilav götürüyorum, herkes domates yesin, herkes domates yesin. <laughs>
Tam teşkilat burada.
Yani böyle bir... <laughs>